<laughs> Ben cadıya nasıl söz verdim ya? <laughs> Barbie ne cadısı? Ne oluyor? Şunu bir baştan anlatsana. Of. <laughs> Aseyla, ben geçen gün cadıdan bir yardım istemiştim. Ne? O da benden karşılığında e, prensin ayakkabısını istemişti. Sen cadıyla nasıl böyle bir pazarlığa girdin? Nereden bulacaksın prensi? Bilmiyorum ama zamanım kalmadı. Oh.
Sözünde durmadın Barbie. Sen bilirsin.
Ne yapacağım Aseyla, ben ne yapacağım? Dur dur Barbie, sakin ol, bir yolunu bulacağız. Cadı!
Seninle bir anlaşma yapmıştık Barbie. Sen de sözünde durmadın. Cezanı çekeceksin.
Ay! Cadı, hemen düzelt arkadaşımı.
Seni de sineğe çeviririm. Sus! Barbie, sözünde dur, kurtar kendini.
Nereye gidiyorsun? Tabii ki de prensi bulmaya. Barbie ne yapıyorsun gölün içinde? Doğru ya, o artık kurbağa kurbağa gibi düşünüyor. Anlaşılan prensi benim bulmam gerekecek. Ne kadar da güzel kokuyorlar. Na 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 na. Prenses. Merhaba. Yoksa siz de benim gibi bu çiçeklerin hayranı mısınız?
Aslında evet öyleyim ama şu an tam onun için burada değilim. Ben prensi arıyorum. Hı? Onu niçin arıyorsunuz? Bu telaşınız neden? Size şöyle anlatayım. Benim arkadaşım Barbie boyundan büyük bir işe kalkışmış. Cadıyla anlaşma yapmış. Hı? Şunu iyice anlatın bana. Şimdi şöyle, arkadaşım anlaşma yapıyor. Ne için yaptığını ben de pek iyi bilmiyorum ama yapıyor işte. Sonra cadı, evet cadı e, onunla bir, bir şey istiyor karşılığında.
Ah Barbie, senin adına çok üzgünüm. Ne yazık ki bundan sonraki hayatını hep kurbağa olarak devam edeceksin.
İşte şato burası. Gerçekten de hakkınızda söylendiği gibi çok iyi bir prensessiniz. Çok teşekkür ederim. Prens, prens, bakar mısın?
Efendim prensesim.
Bak, burada bir hayranımız var. Bizi görmek için çok uzaklardan gelmiş.
Aa, öyle mi? Sizin için ne yapabilirim?
Ben bir arkadaşım için buradayım. Ee, bir eşyanızı alsam çok mutlu olur eminim ki. Ee, ayakkabınızı alabilir miyim? <laughs>
<laughs> Biz böyle şeylere alışkınız. Tabii ki.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? <laughs>
Arkadaşımla dalga geçmeyi kes hemen. İstediğin şeyi ben getirdim.
Ha, nerede görsem tanırım. Bu prensin ayakkabısı.
Hop. Önce arkadaşımı geri çevir.
Ha, o böyle kurbağa olarak iyiydi ama neyse. Ama Sela çabuk çıkar beni buradan. Ay.
Barbie, umarım bundan sonra cadı konusunda daha dikkatli olursun. Of, sırılsıklam oldum. Hadi yürü.